Merhaba. Türkiye genelinde tamamlanan TOKİ e, merkez konut kuralları ya da belediyedeki konut kuralları artık çekilmeye başlandı. Bu kuralları nasıl takip edersiniz? Nasıl haberdar olursunuz? Göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Yapmanız gereken çok basit. YouTube'a giriyoruz. Arama butonuna TOKİ yazıyoruz. Ben daha önce yazmıştım zaten. Bakın hemen şurada TOKİ diye çıkar. TOKİ'ye giriyoruz. TOKİ'nin sayfasına giriyoruz. Girdiğimizde bakın canlı, yani ana sayfalar, video, shorts ve canlı diyor. Canlıya tıkladığımızda kuranız çekilmişse tüm kuralları görebilirsiniz. Mesela Ankara Çubuk kurası yarın için planlanmış. Ee, Kars Sarıkamış konut kurası yarın için planlanmış. Canlı olarak seyredebilirsiniz. Bundan önce işte Rize Merkez konut kurası çekilmiş. Eskişehir Sarıcakaya konut kurası çekilmiş. Çekilmişse buradan bakıp takip edebilirsiniz. Çekilmediyse sırası gelecektir. Sırası geldiğinde bu TOKİ canlı yayında sizin kuranızı çekiyor arkadaşlar. Takip edebilirsiniz. Bu videoda sizlere TOKİ ev kuralları, konut kuralları nasıl takip edilir, nasıl öğrenilir göstermeye, anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.